Kanal tedavisi uzmanı Arzu Akman bizlerle birlikte, diş hekimi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Teşekkür ederim.
Şimdi endodonti.
Evet.
Evet, endodonti bir uzmanlık.
Evet.
Artık diş hekimliğinde de uzmanlığı çok sık görür olduk. Yani eskiden diş hekimi vardı, giderdiniz baştan aşağı her şeye bakardı.
Her şeyi yapıyordu.
Aynen.
Şimdi öyle değil. Şimdi bir de kendileri bir şey yapıyor mesela, diyor ki bir işte meslektaşım var, çağıracağım size şunu yapacak. Endodontiyi bugün konuşacağız. Nedir endodonti?
Endo iç demek. Donti diş. Biz dişin içiyle ilgileniyoruz. Dişin içindeki damarlar ve sinirler rahatsızlandığı zaman ve bu rahatsızlıktan dolayı çevre dokularda oluşan hastalıklar olduğu zaman bunları kanal tedavisiyle çözüyoruz. Aslında kanal tedavisi sihirli bir işlem diyebilirim.
Neden?
Ne yapıyorsunuz?
Çünkü hiçbir yeri kesmiyoruz.
Evet.
Hiçbir şekilde bir cerrahi işlem yapmıyoruz. Doğal dokularda hiçbir şeyi bozmuyoruz. Yaptığımız tek şey mikroorganizmaların kanalın içinde yaşayabildikleri ortamı yaşayamaz hale getiriyoruz.
Bir şey soracağım. Dişimizde kaç tane kanal var?
Her diş değişiyor. Aslında bu gerçekten kanal tedavisindeki başarısızlıkların en önemli nedenlerinden birisi. Çünkü rutin sayılar öğreniyoruz kanal tedavisiyle ilgili. İşte alt 4 numaralı dişimiz normalde tek kanallıdır diye.
4 dediğiniz hangisi?
Köpek dişinden sonra gelen, sivri dişimizden sonra
Köpek dişinden
Sonra
gelen
sivri gelen
gelen.
dişimiz diyoruz ki normalde tek kanallıdır.
4 numara.
Ama şöyle bir şeyi de biliyoruz ki bunlar %40 hatta %50'ye varacak şekilde aslında iki kanallı ya da üç kanallı.
Yani yarı yarıya.
Aynen öyle.
3 kanallı.
Evet, bunlar pratikte bakıldığında böyle ve siz o üç kanalın genelde genetik, mesela bu tarafta 3 kanallıysa aslında diğer 4 numaranın da 3 kanallı olduğunu zaten düşünmek lazım.
Kişiden kişiye göre mi değişiyor? Hı hı.
Eğer biz bunun 3 kanallı olduğunu tedaviden önce planlamazsak nasıl planlayacağız?
Hı hı.
Uygun röntgenlerle, uygun sistemle, uygun muayeneyle o dişin evet görebiliyoruz ve açarken de açıkçası her türlü sürprize hazır açmamız gerekiyor.
Görebiliyorsunuz.
Pardon, hemen şimdi siz tabii bildiğiniz konular böyle hekimler hep bildikleri konular çok güzel anlatıyor.
Buyurun.
Açarken diyor. Neyi nasıl açıyorsunuz?
Ne kadar güzel. Evet, teşekkür ederim. Şunu açıyoruz. Dişin üst kısmı. Biz aslında dişin görünmeyen kısmında bir tedavi yapıyoruz. O yüzden hep röntgenle çalışıyoruz. Ama açtığımız kısım bizim dişin ağız içinde görünen kısmı. O da şu demek, diş çürüdü ve çürük artık pulpaya kadar ilerledi. Pulpa dediğimiz dişin siniri.
Hı hı.
Sinire kadar geldi, enfeksiyonlu hale geldi dişin pulpası. Hatta ilerledi, kökün ucundan çıktı ve diğer kemik dokularında bir kist oluşturdu.
Ve sabahın 5'inde biz size geldik.
Aynen öyle.
Burada hemen çekmek gerekmiyor o zaman, öyle mi?
Kesinlikle çekmek gerekmiyor. Hatta çekmemek hastanın sağlığı için o an En iyi şey. Nedeni de orada akut bir enfeksiyonumuz var bizim. Oraya müdahale ettiğimizde çekersek oradaki enfeksiyonu hastanın kanına karıştırma riskimiz var.
Hı hı.
Bu yüzden de biz diyoruz ki dişin o çürük kısmını kaldırdıktan sonra dişin kök içine giriyoruz.
Yani dolgu yapmak için böyle bir cihazınız var.
Aynen açtığımız gibi onu açıyoruz.
Onunla açıyorsunuz. Hı hı.
Kanalın içine giriyoruz. Kanalın içini temizliyoruz. Ve o kök ucundaki kist var ya, oraya hiç dokunmuyoruz.
Evet.
Hiçbir şey yapmıyoruz. Sadece o kistin çünkü kaynağı kökün kanalında.
Hı hı.
Biz kanalı temizliyoruz ve orayı kapatıyoruz. Temizlediğimizde de ne bir antibiyotik koyuyoruz, ne başka bir ilaç koyuyoruz.
Neyle temizliyorsunuz?
Sadece temizlediğimiz bir sürü özel aletimiz var.
Hı hı.
Sonik aletlerimiz var. 4 atmosfer basınçla, vakumla çeken aletlerimiz var. El aletlerimiz, döner aletlerimiz var.
Hı hı.
Temizledikten sonra da o bölgenin pH'ını mikroorganizmanın yaşayamayacağı halde kapatıyoruz.
Yani bir dolgu maddesi mi?
Yani asit şeyini dengesini değiştiriyorsun.
Aynen dengesini oradaki mikroorganizmaların lehine kaybettiğimiz bir savaşı biz kendi lehimize çeviriyoruz.
Hı hı. Bu hasta için nasıl bir avantaj sağlar?
Hiçbir yeri kesmeden. Bu hasta için bir kere bir organı, yani şöyle söyleyeyim, kozmetik şeyler için, deneyler için maymunların dişleri alınan maymunlar hayatlarını sürdüremiyorlar, biliyor musunuz?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tüm dişler çekiliyor ve o hayvanlar ölüyorlar.
Hı hı.
Aslında diş bu kadar önemli bir organ.
Önemli. Evet, aslında her birini, yani ağzımızda işte 28 tane 32 tane ne kadar varsa her birini bir organ gibi görürsek galiba onlara özel hem bakımları açısından hem de sağlıkları açısından da böyle yaklaşmış oluruz.
Aynen. Evet.
Demek ki ağzımızda diş kaldı. Yani organımızı kaybetmemek en büyük avantajımız.
Aynen kaldı ve doğal olarak ağzımızda bugüne kadar olan faaliyetini aynen sürdürebileceği sağlıkta ağzımızda kaldı.
Hı hı. O nasıl oluyor? Çok çok özür diliyorum.
Tabii.
Çok merak ediyorum. Çünkü orada hani kanal tedavisinde kanala girdik, boşalttık dediniz.
Hı hı.
Sonuçta oradaki sinirleri de almış oluyorsunuz.
Evet, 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 evet.
O zaman bir yaşam bağı kalıyor mu dişin?
Bu çok güzel bir soru. Şimdi hep deniyor ki kanal tedavisi bittikten sonra diş öldü.
Öldü.
Hayır. Dişin sadece kanalının içindeki sinir ve damarları alıyoruz.
Hı hı.
Ama dişin ucuna gelen, kemiğin içinden dişin ucuna gelen damarlanma ve sinir devam ediyor.
Hı hı.
Sadece dişin içinde dolaşan akım bozuluyor.
Evet.
Galiba kanalları görüyorum.
Görüyoruz şu anda
Evet.
Tanrım görüyorum.
ekranda.
<laughs> Böyle giriyoruz.
<laughs> Evet. Böyle mi giriyorsunuz? Ya hakikaten bu manzarayı ilk defa görüyorum.
Evet,
Mesela 4 kanal mı var burada Arzu Hanım?
bu 4 kanallı. Mesela bu diş normalde 3 kanallı bilinir.
Hı hı.
Evet.
4 kanallı ve biz böyle rubber damler kullanıyoruz. Çünkü rubber dam eşliğinde yaptığımız zaman hastanın ağız dokusunu tümden bizden elimine etmiş oluyoruz.
Hı hı. Nedir rubber'dan?
Rubber dam bu gördüğünüz lastik ve üstündeki klemp.
Hı hı. Hı
Amaç da aynı bir sizin kullandığınız gibi bir ameliyat
Örtü gibi,
Evet.
örtüsü.
ameliyat örtüsü gibi çevreyi
Evet.
Dışarıya bulaştırmamak,
kapatıyorsunuz.
Dışarıya bulaştırmıyoruz.
çevreyi.
Tükrük. Tükrüğün içinde çok çeşit mikroorganizma ve çok sayıda mikroorganizma var.
Hı hı.
En önemlisi de tükrüğün içinde dişin içinde olmayan mikroorganizmalar var.
Hı hı.
Siz ben dişe kanal tedavisi yapıyorum diye dişi açıp bunu takmazsanız ve o tükrük de kaçarsa sizin kanal tedavisi için yaptığınız dişe siz bir de ekstra bir mikrop bulaştırıyorsunuz.
Hı hı. Tükürük de kaçarsam. Mikrop mu bıraktınız?
Hele ki kanalın içine mantarlar kaçtığı zaman onları çözmek mümkün değil.
Hı hı.
O yüzden de kanal tedavisi niye başarısız oluyor?
O zaman diyorlar ki kanal tedavisi oldum ama buna rağmen dişimi kaybettim.
Evet.
Niye onu yaptım o zaman?
Kaybettim. Neden? Bir bu.
Baştan çektirseydim diye düşünüyoruz.
İkincisi, şu dişlere bakar mısınız? Dans ediyor gibi eğri yere eğilmiş.
Nedir? Evet.
Siz bu kanallara girebilmeniz için ekstra aletlerinizin olması lazım.
Hı hı. Hı hı. Bunlar kök diye gördüğümüz her şey kanal.
Aynen.
O beyaz ince uzun gidenler kanalları.
Evet. Bacakları gibi. Hı hı.
Aynen öyle. Evet.
Evet.
Ve oraya girebilmeniz için özel bir alet lazım.
Çok böyle eğimli meyimli şeyleri var dışı.
Evet.
Evet, evet.
Herkesin farklı mı? Böyle düz kanallardan bahsetmiyoruz. Belki daha kıvrımlı ya da daha düz olanlar olabilir mi?
Düzler de var tabii, normal dişler de var ama dediğim gibi kanal tedavisi sürprizli olabilir genelde.
Hı hı. Evet.
Ve bu eğri kanalı siz baştan planlamazsanız, aletinizi, edevatını ona göre hazırlamazsanız bir de perforasyon oluşturuyorsunuz üstüne.
Hı hı.
Yani deliyorsunuz.
Evet.
Deliyorsunuz ve dişe tedavi edeyim derken siz üstüne bir de zarar veriyorsunuz.
Aslında zarar vermiş oluyorsunuz. Siz aslında bunları öncesinde görüyorsunuz. Kaç tane kanalı var, içleri ne durumda, görüntüleme imkanınız var.
Evet, evet, planlama yapıyoruz.
Planlama yapıp sonra steril bir şekilde içine giriyorsunuz.
Evet. Aynen, açıyoruz.
Evet.
Peki şunu soracağım. Eskiden kanal tedavisi için şimdi bir giderdik.
Hı hı.
Bir delerlerdi. Vidalar midalar bir şeyler.
Hı hı. Böyle bir
İçine
Bir ilaç
şey
bir şey
koyarlardı.
çekerlerdi.
koyarlardı.
Evet.
Hadi sen bir git derlerdi.
Bütün gece ağrıyla yatardınız.
Evet, sonra gelirsin derlerdi. Hadi tekrar giderdik. Bu sefer açarlardı bir şey yapar. Aa dur daha tam olmamış, ölmemiş derlerdi. Bir daha gönder. Evet. Yani ne yaptınız?
Ne ölüyordu orada?
Neler değişti?
Çok şey değişti. Kanal tedavisi diş hekimliğinde çok gelişen bir dal. Ve kanal tedavisinde kullandığımız aletler çok değişti. Görüntüleme sistemi çok değişti. Bir de bakışımız değişti. Aslında kanal tedavisinde şu an diyoruz ki biz dişi ne kadar az açarsan o kadar çabuk kurtarırsın. Çünkü her açtığımızda bu bahsettiğim tükrük sorununa tekrar açmış oluyoruz dişi.
Hı hı.
Ve tekrar böyle bir riske sokmuş oluyoruz. Havadaki herhangi bir mikroorganizmaya bile açmış oluyoruz.
Hı hı.
İyi bir kanal tedavisi tek seansta bitiyor.
Evet.
Ömür
Tekrar tekrar açmak sürekli mikroba karşı bir risk getiriyor.
aynen risk getiriyor. Bir de işlerimiz hızlandı. Aletlerimiz ve edevatlarımızla. Toplamında 45 dakikada bir dişi ağızda tutabilecek hale getiriyoruz. Eğer büyük bir lezyonu varsa, biraz önce anlattığım gibi kök ucunda kist varsa o zaman da en fazla 2 seans.
Bunun 3'ü, 4'ü, 5'i yok.
Yok. Şunu çok merak ediyorum.
Evet.
Şimdi başarılı bir kanal tedavisi olmuş diş ama sonuçta çok büyük çürükleri var diyelim ki.
Evet, evet, evet.
Genelde öyle geliyor zaten.
Evet, evet, evet.
Siz büyük bir kısmını zaten dişinde burada biraz önce de gördük. İçini de oymuşsunuz öyle diyelim.
Hı hı, hı hı, hı.
Yani içinde tamamen çıkarmışsınız, kanala kadar inmişsiniz. Sonra buraya bir dolgu mu yapılıyor?
Evet.
Peki neden kanal tedavisi yapılan dişlerin rengi falan değişiyor sonrasında? Bir koruma gerekiyor mu?
Renk değişmesi, şöyle söyleyeyim, renk değişmesi yapılan teknikteki bir hatadır maalesef.
Hı hı.
Buradan bunu söylemek istiyorum. Kanal tedavisi yapılmış.
Genelde mor diye biliyoruz onları, böyle mor gibi görünüyor kanal tedavisi
<laughs> Evet,
Evet.
yapılan dişler.
kanal tedavisi yapılmış dişlerin rengi değişmemelidir. Bu bir hasta hakkıdır bakın.
Aa, bu çok enteresan oldu. Hmm.
Yani çünkü kanal tedavisi sadece biz ağızda tuttuk bitti değil.
Hı hı.
Hayır, o dişi sağlıklı ve görüntüsü iyi bir şekilde ağızda tutmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ve bunun için de belli teknik eksiklikler yüzünden, kullanılan bazı malzemelerin boyama özellikleri yüzünden o dişler o renge geliyor. Gelmemesi lazım.
Biz de zannediyorduk ki bugüne kadar onun
Evet.
İçi boşalınca böyle gözüküyor.
sinirleri alınmış, içi boşaldı <laughs> ve artık zaten <laughs> aksesuar gibi kaldı.
İçi boşalınca daha beyaz gözükmesi. <laughs> Evet.
Aslında ölü diş muamelesi yapıyorduk bugüne kadar.
Değil, ölü değil.
Asla böyle bir durum yok.
Ama şöyle söyleyeyim. Evet, gücü diğer dişlere göre biraz önce anlattığım gibi dişin içindeki dolaşımın bozulması nedeniyle daha kırılgan hale geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında o dişleri en fazla 6 ay, hadi biraz daha geçtik, 1 yıl sonra muhakkak kaplamamız gerekiyor.
Ne yapmak lazım? Kaplamak mı gerekiyor? Hı.
Amerikalılar hemen kaplıyorlar. Kanal bitiyor, hastayı yan şey alıyorlar.
Evet. Şimdi 5 yıldır kanal tedavisi yapılmış biri olarak bunu böyle <laughs>
Diyorlar ki <laughs>
Evet.
5 yıl demek ki çok ciddi risk altındayız. Kırılma riskine karşı değil mi?
evet, kırılır.
Hı hı.
Kırıldığı zaman da kök seviyelerinden kırılıyor. İşte o zaman biz yine biraz önce dediğim gibi istediği kadar mesela hastalarımız geliyor, dişim çekildi.
Hı hı.
Neden? Çünkü gözükmüyordu. Artık diş etinin altında kalmıştı.
Hı hı.
Hiç önemli değil.
Ama implant da orada kalıyor.
Evet, hiç önemli değil.
Nasıl hiç ya?
Hı hı.
Biz onu bir kere diş eti seviyesinin üzerine çıkarabilecek gibi lazer kullanıyoruz. Ondan sonra da özel sistemlerle dişin üstlerine fiber postlar yapıyoruz artık. Sonra da kaplamalarını yapıyoruz.
Hı hı.
Hiçbir şekilde.
Yani doğal implant olarak kendi kökünü kullanıyorsunuz. Onu bir implant gibi kullanıp
Evet, evet, evet.
Peki lazerle ne yapıyorsunuz?
üzerine diş yapılıyor.
Lazer diş hekimliğinde çok yerde kullanılıyor. Hem sert dokuda kullanılıyor hem yumuşak dokuda. Ama ben kanal tedavisinde, yani kanal tedavisi dalında biz lazeri dezenfeksiyon için kullanıyoruz. Kanal içi dezenfeksiyon. Bir de evet şeyin altında, kemiğin altında kalmış o kökleri görünür kısma çıkarabilmek için diş etlerinde estetik işlemler yapıyoruz.
Yani diş etlerini aşağı indirdiğiniz zaman tabii diş otomatik olarak yukarı çıkıyor.
Diş çıkıyor. Aynen, aynen.
Üzerine de her türlü uygulamayı yapabiliyorsunuz o zaman.
Evet.
Yani porselen uygulamalar, kaplamalar ama kendi kökü olmuş oluyor.
Hepsini yapabiliyoruz. Hepsini. Evet. Kök çok önemli. Ve hiçbir cerrahi işlem olmadan.
Hmm. Bu çok önemli. Peki ağrısızı, şimdi biz burada fotoğraflarda görüyoruz. <clears throat> Çok da güzel fotoğraflar.
Hı hı.
Böyle gülümseyerek diş hekimi <laughs> koltuğunda oturan kişileri görüyoruz. Ama gerçek hayata baktığımızda biliyorsunuz ki bu çok mümkün değil.
Dişçiye gitmekten, diş hekimine gitmekten, o koltuğa oturmaktan endişe ettiğimiz anlarımız var. Ağrılı bir yöntem midir kanal tedavileri?
Kanal tedavisi ağrısız bir yöntemdir.
Hı hı.
Dediğim gibi kanal tedavisi aslında,
Ama sinirle uğraşıyorsunuz canım yani.
Sinirimize dokunuyorsunuz.
evet, bunun içinde <laughs> çok doğru. Kanal tedavisi uzmanları bunun içinde ekstra anestezi teknikleri biliyorlar. Ve ekstra malzemelerle çalışıyoruz, tekniklerle çalışıyoruz. Ben bunu söylemek istiyorum. Hastalarımız ağrısız tedavi alma haklarından haberdar olmalılar.
Hı hı.
Kanal tedavisi dediğinizde insanların yüzünde oluşan o korkulu şeyi artık kaldırmamız gerekiyor.
Evet. Hani dolguyu bir yere kadar anlıyoruz.
Evet.
Hani çok böyle işte minesi yüzeyselse hatta belki anestezi bile gerekmeden halledebiliyoruz. Ama ne kadar derinleşiyorsa olay çok acıyacağını düşünüyoruz.
Aynen. Evet, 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 evet. İmplant infiltratif küçücük bir anesteziyle yapılabiliyor. Ama kanal tedavisi için derin bir mandibüler anestezi, tüm çeneyi uyuşturan bir anestezi yapmanız lazım.
Bir yarım çene uyuşuyor değil mi?
Evet, uyuşması lazım ve bunun başarılabilmesi lazım. Çok derin belli noktalardan. Şimdi hastalar şöyle bir şey söylüyorlar. Ben oturdum koltuğa, ağrım geçmedi, ağrılı bir tedavi gördüm, psikolojikmiş.
Hı hı.
<laughs> Şimdi bu <laughs> psikolojik değil, bunu söylemek istiyorum.
Evet. Hı hı. İçimizi rahatlattınız Arzu Hanım.
Hasta mandibüler anestezi tutmadıysa ağrı duyar.
Hı.
Hastanın psikolojisiyle hiçbir ilgisi yoktur.
Anestezi tutarsa psikolojimiz ne olursa olsun ağrı hissetmeyiz.
Psikoloji duymamanız gerekiyor.
Hı.
Aynen öyle. Ve kanal tedavisi, evet, eğer biraz önce dediğiniz gibi uzman, neden ben diş eti hastalıklarında bir sorunum olduğu zaman hastamın diş eti hastalıkları uzmanından konsültasyona gidiyorum? Çünkü o işi daha iyi biliyor ve hastanın hakkı için ben bunu yapıyorum aslında.
Evet. Hı hı.
Hasta iyi bir hizmet alabilsin diye. Kanal tedavisinde de hastanın hakkıdır ağrısız tedavi.
Çok önemli. Aslında diş hekimliği deyince gerçekten bir derya denizden bahsediyoruz. Bu işin içinde estetiği var, cerrahisi var, ortodontisi var, işte kanal tedavisi var, diş eti falan, belki birçok daha şey var, ara dalları, alt başlıkları.
Evet. Evet. Tabii. Hı hı.
İşte bunlar için spesifik bir konuyla ilgilenen kişiden aslında bu bilgileri ve tedavi almak herhalde daha iyi oluyor.
Evet. Evet. Evet.
Çünkü kanal tedavisi için gittim ama işte başka bir şeyim de vardı.
Kurtulmadı. Bir de kurtulmadı.
Olmadı.
Kurtulmadı. Dişimiz neden kurtulmadı?
Neden?
Ben tıbba genel bir eleştiri yapıyorum bu konuda. Tıp geliştikçe, siz de katılır mısınız Altuğ Bey bilmiyorum. Tekniklerimiz geliştikçe ve biz gerçekten her şeyi yapabildikçe neden sorusunu unuttuk. Neden diş çektik ya da yüz şişti. Tamam, hemen semptomları kaldıralım. Antibiyotiği verelim. Ne yapalım? Diş yoksa sorun yok zaten.
Hı hı.
Dişi çekelim. <laughs> Yani diş yoksa sorunların hepsi biter zaten.
Evet.
Ama neden? Neden sorusunu Unuttuk biraz tıpta.
Çok özür dilerim. Araya bir örnekle gireyim.
Evet.
Neden buraya geldiğimizi. Şimdi biliyorsunuz arabalarımız var.
Hı hı.
Eskiden arabalarımızı kullanırdık. Bozulunca tamirciye götürürdük. Tamirci bakardı, ederdi, yapardı, gelirdik. Şimdi servise götürüyoruz.
Evet.
Servis bakıyor, bu gitmiş, bu bozulmuş, bu bozulmuş, şu bilmem ne, pat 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 yeni 5 tane parça koyuyor.
Tabii.
Eski parçaları atıyor. Acaba bu yarar mıydı, düzelir miydi, yapılır mıydı?
Ya.
Şimdi orijinal dişlerimiz var ve hakikaten şimdi zaten son kısımda şu implanta geleceğiz.
Evet.
İmplant müthiş bir buluş. Hiç tartışacak bir şey yok.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Olmayan için, dişi olmayan için müthiş bir buluş. Ama biz dişimizi herhalde olmayacağı safhaya kadar çok savaşmamız lazım.
Evet.
Yani çünkü gerçekten sormazsak, aa bunun durumu fena, ben bunu bir çekeyim implant yaparız deyince bizim doktorumuza herhalde neden dememiz lazım, değil mi?
Aynen. Neden? Doktorun da kendine bunu sorması gerekiyor. Bu dişi neden kaybediyorum?
Bazen doktorlar unutuyor, biz hatırlatalım.
Evet. <laughs> Aynen öyle. Çünkü tıp gerçekten bu soruyu unutmaya başladı. Neden kaybediyorum? Ne oldu da bu dişte problem oldu? Nereyi çözemedim? İşte ya eğri kanaldı, ya bir perforasyon oluştu, ya lezyonu iyi temizleyemedik, mikroorganizmaları elimine edemedik. Yoksa kanal tedavisinin başarısız olması çok zor.
İkinci şansımız var mı?
2, 3, 4 hepsi var.
Var mı?
Hepsi var.
Yani başarısız oldu, ağrı devam ediyor veya işte oradaki mikrop gitmedi, kurtarılamadı diş.
Evet. Evet. Evet.
Bir daha bir kanal tedavisi deneyebiliyor muyuz?
Bir daha deneyebilirsiniz. İlk sefer canlı bir diş açıldığında başarısı %98.
Hı hı. Hı hı.
Yani %98 tıpta üstüne artık konuşulmayacak bir şey
Çok çok yüksek rakam tabii.
Evet.
yani. Hani bunu çekelim de implant zaten konuşulmaması gereken bir şey. İkinci kez açtığınızda %70'lere kadar düşebiliyor.
Hı hı.
Fakat burada da dediğim gibi önce nedeni düşünürseniz.
Hı hı. Neden başarısız oldu?
Neden başarısız olmuş? O nedeni bulursanız o zaman çözersiniz. Bu %70'leri zaten o zaman yine %90'lara çekebilirsiniz.
Evet.
Peki ben şu perforasyon, hani o diş kanalının delinmesi var ya, onu merak ediyorum.
Evet.
Çünkü diş, bizim gördüğümüz diş böyle maşallah kallavi taş gibi bir şey.
Evet, evet.
Yani bunu nasıl deliyorsunuz? Niye dikkatimi çekiyor? Çünkü biz de biliyorsunuz bir takım işlemler yapıyoruz. Rahim içine giriyoruz görmeden ya da görerek, ama o bir şeyin içinde hakikaten o delinme hissi kötü bir histir. Yani o duvarı delip de öbür tarafa geçtiğiniz zaman eyvah, yani odaya çivi çakarken duvarı delmek gibi bir şey bu yani.
Değil mi? Evet, evet.
Kötü bir histir yani.
Evet.
Neden deliniyor?
Nasıl oluyor biliyor musunuz? Biraz önceki kökleri arkadaşlar şeye
Tabii ki rica edelim
Tabii.
verebilirlerse ekrana. Kökler şu şekilde dururken siz iki köke ayrı ayrı girmeniz gerekiyor.
röntgen görüntülerini.
Ama iki kökün arasından girerseniz bu sefer kökün dişin orta kısmından kemiğe açılıyorsunuz.
Ve ağız öyle bir yer ki çok su olduğu için ağzın içinde, çok ıslak bir yer olduğu için biz yıllarca bu tür perforasyonlardan sonra maalesef diyorduk bu diş çekilecek. Fakat ıslak zeminde ben ne kullanırsam başarılı olurum diye Turabi Nejat isminde bir bilim adamı oturdu düşündü ve ne buldu biliyor musunuz?
Hı hı.
Beton. Su aldıkça şişen betonu, bildiğiniz beton malzemesini dişe uygulanabilecek, evet mesela şu iki köklü dişin arasından kemiğe girebilirsiniz.
Hı hı. Şu anda görüyoruz görselde. Hı hı.
O iki yola girmek yerine
Ortadan girdiniz.
Yanlışlıkla ortadan girebilirsin.
girebilirsiniz. Ve MTA denen kısaltılmışı bir malzeme buldu. Bu malzeme su aldıkça şiştiği için artık biz perforasyonlarda da dişleri çekmiyoruz.
Endişe etmiyorsunuz.
Evet, hiçbir şey yapmıyor.
Şu araba lastiklerinin içine veriliyor ya, hani
Ne yaptınız? Orada bir
<laughs>
gidiyor deliği kapatıyor. Sizinki de onun gibi galiba.
Aynen öyle. Bir de bu suyu aldıkça bir de şişiyor
yanlışlıkla bile olsa
Hop.
yani.
o malzemeyi mi koyup bırakıyorsunuz?
Evet, o malzeme konuluyor.
Hı hı.
Yani işte neden çekildi dişiniz? Delinmiş ortadan. Ya da dişimin içinde alet kırılmış. Alet vardı.
Hı hı.
Hiç önemli değil. Biz o aletleri çıkarılabilecek bir yerdeyse çıkarıyoruz. Çıkaramıyorsak biz onları <coughs> yanlarından geçerek çevrelerini patla, işte o malzemelerimizle dolayarak çözüyoruz o problemleri.
Hı hı. Çok enteresan.
Yani delinse bile çözülüyor. Bir sorumuz var.
Aynen.
Necmi Ergün Sakarya'dan bizi arıyor. Günaydın efendim.
Günaydın, hayırlı günler.
Günaydınlar.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Nasılsınız?
İyiyiz Allah'a şükür. Bir sorum olacaktı doktor hanıma.
Buyurun.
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 Ben bir yıl önce bir üst tarafta azı dişim var. Azı dişimde kaplama vardı. Yıllar önce yaptırmış oldum. Diş eti kanaması oluyordu sürekli. Ve kulağıma vuruyordu, başıma vuruyordu ağrısı.
Hı hı.
Bundan dolayı birkaç defa doktora gittim. Bir şey olmadığını söylediler. Son gittiğim doktor da bunun çekilmesini önerdi. Kaplama dişimi çıkardıktan sonra bu altta kalan dişi de çıkarırken kemikle beraber kırdı. Kök dişiyle beraber kırdı ve 5 tane dikiş atıldı ve bir ay burnumdan kan geldi, ağzımdan kan geldi. Ve
Çok geçmiş
Geçmiş
şu anda yine
olsun.
olsun.
kanamalarım devam ediyor. Ağrılarım devam ediliyor. Bunun yerine diş yapılır mı? Benim ne yapmam lazım? Onun yanındaki diş de şu anda arızalı. Ve ağrılarım devam ediyor. Yani sürekli değil de ara ara devam ediyor. Başıma vuruyor. Kulağıma vuruyor. Ve kafamın içinde çınlama olur. Bu şeyden sonra, bu kırılmadan sonra çınlama daha çok arttı. Ondan önce çınlamam yoktu. Bu kırılmadan sonra daha çok şey yaptım. Ve tomografi de çektirdim bununla ilgili. Bir şey çıkmadı. Beyin tomografisi, kulak şeyi bir şey çıkmadı. Benim şeyim de psikolojikman artık bu dişimden olduğuna kanaat getiriyorum. Kafamda
Çok
Necmi Bey
ağrı.
geçmiş olsun.
çok geçmiş olsun. Sorunuz var mı?
Var mı?
Necmi Bey, geçmiş olsun öncelikle. Hala kulağınız ağrıyor mu aynı tarafta?
Ağrı tarafta çınlama oluyor. Ağrım yok ama kafamda var.
Peki.
Peki.
Kafamda
Çok
Geçmiş olsun.
var.
geçmiş olsun Necmi Bey.
Çok teşekkür ediyoruz
Geçmiş olsun.
Sağ olun programımıza katıldığınız için.
aradığınız için. Hemen sorunuzu cevaplayalım.
Yani diş yapılması mümkün olur mu?
Evet efendim.
Diş, evet tabii ki.
Peki.
Kanal tedavisinde ilk aşama bizim için çok önemli. Ağrının nereden geldiğini bulma.
Hı hı.
Hastalarımız üst çene ve alt çene birbirine çok yansıyor ağrılar. Ayırt etmeleri mümkün değil, aynı tarz ağrılar. Çünkü aynı yerden dallanıyor iki sinirde.
Hı hı.
Kulak ağrısı, vuran ağrı. İlk gittiğinde doktora kulağının ağrıdığını söyledi Necmi Bey.
Söylüyorsa.
Evet. Kulak ağrısı genelde alt çenedeki dişlerin ağrısı nedeniyledir. Ama hasta üst çenede hissedebilir.
Hı hı.
Üst çenede çekildikten sonra, bittikten sonra evet cerrahi olarak orada bir sanırım komplikasyon olmuş.
Devam ediyor.
Onunla ilgili ağrısı devam ediyor, doğru, ama kulakta devam ediyorsa alt çenede de araştırma yapmak lazım.
Hı hı. Peki o çekilen dişin yerine hem bir diş yaptırabileceğim soru yok.
Ama kemik de kırıldı falan dedi.
Evet, muhtemelen sinüs kemiğinde bir deformasyon olmuştur çekim sırasında.
Evet.
Peki oraya bir şey yapılabilir mi?
Yapılabiliyor. Hani implant yapılabilmesi için oralarda kemik tozları koymamız gerekiyor. Başka işlemler, cerrahi işlemler yapmamız gerekiyor. İşte benim dediğim, önce dişi koruyalım.
Önce diş, evet, çünkü yanında da herhalde kaplama dişleri varmış Necmi Bey'in.
<laughs> Önce dişi.
Şimdi korkuyor onları da ne yaptıracağım diye.
Tabii onlar var, onlar çıkacak. Aynen öyle. Bir kere daha deneyerek hiçbir şey, evet yan dişler muhakkak korunmalı ve alt çenede de ağrı ile ilgili bir araştırma yapılmalı.
En azından onları korusun mu? Hı hı. Yapılması gerekiyor.
Evet, siz gerçi kulak ağrım gitti, çınlamam var diyor ama
Hı hı.
Çınlama var diyor.
kemik tozunu soracağım. Şimdi kemik tozu koy.
Evet.
Yani bu kemik tozu nasıl bir şey? Yani döküyorsunuz oraya, kemik mi oluyor? Nasıl duruyor orada o kemik tozu?
Ya aslında bunu cerrah arkadaşlarımın cevaplaması lazım.
Evet. Ama olsun, siz kısaca.
Ben işler o duruma gelmesin diye çalışıyorum.
Evet. Evet, evet, evet.
<laughs> Ama evet, kendi kan dokusuyla hastamızın karıştırılarak konulabilen yerler var, konulamayan yerler var. Ama şu anda implant o konuda gerçekten başarılı. Eksik kemik bölgelerinde, özellikle sinüs bölgesinde yeni alanlar açabiliyor implant koyabilelim diye.
Peki. O zaman şöyle bir şey söyleyebilir miyiz? Yani bu mümkün müdür? Size genel teknik olarak söylüyorum. Bir endodontist görmeden bizim dişimizi çektirip implant yaptırmamamız lazım.
Evet, evet, evet,
Doğru mu bu?
Çok net.
aynen öyle.
Yani hani <laughs> benzetmeye kusura bakmayın, çıkmadık canda umut vardır derler ya.
Evet, evet.
Hani çıkmadık dişte umut vardır.
İnanın vardır. <laughs> Evet.
Ben çünkü biliyorum gerçekten bir diş hekimi arkadaşım, benim bir dişim var ve dedim ki artık bitti tükendi bu diş dediğim dişi aynen endodonti, kendi endodonti uzmanı o da aynı bir böyle tedaviyle kurtardı.
Tabii.
Ben çok şaşırdım çünkü hakikaten ben bütün umudumu kesmiştim ama demek ki kurtarmak mümkün.
Tabii. Tabii. Mümkün ve çoğu kurtarılabiliyor. Yani ben gittiğim kongrelerde, sempozyumlarda artık implant yükselen bir değer olduğu için Çok implant konuşması oluyor. Ve o konuşmalarda ben görüyorum. Mesela şöyle bir şey söyleniyor. Evet, bu dişi çektik, kurtulmadı, yerine implant yaptık. Ben o dişin yasını tutuyorum biliyor musunuz? <laughs> Çünkü eve gidiyorum hala bir sürü diş aklımda benim. Yani onlar o kadar kolay kurtulabilecek dişler ki. Hani hastaların çektikleri bir yana, bir yandan da o dişlerin ağızda kalmama imkanları yok.
Evet, aslında o zaman kişilerin böyle bir farkındalığının olması gerekiyor.
Evet, evet.
Öncelikle ne olursa olsun sonuna kadar, hani o sonunu da tabii ki artık doktorlar biliyor.
Evet, evet.
Hani onu da biz yapamıyoruz maalesef ama sonuna kadar ağzında kalmasını istemesi gerekiyor kişinin o zaman, değil mi?
Evet, evet. Tabii tabii. Birçok doktor arkadaşımız zaten böyle çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Yani zaten bu konuda uzmanlığı olan arkadaşlarla konsültasyona geçiyorlar.
Hı hı. Çünkü biz diş hekimine güveniyoruz. Bu öldü bitti diyorsa ben hayır ısrarla kalsın demek de bir yerde ısrar edelim mi?
Aynen öyle. Israrcı olmamız gerekiyor.
Yani sizin dediğiniz çok güzel oldu.
Evet, evet.
O zaman çıkmadık candan. <laughs> Ümit kesilmiyormuş.
Vallahi öyle, ben yani onu kendim yaşadığım için söyledim.
<laughs> Evet yani.
Peki şimdi bu dişlerin demin konuştuk kanal tedavisinden sonra biraz bakılması ve takip edilmesi lazım.
Evet, evet.
Çünkü bir miktar güç kaybı olabilir bu dişlerde diye.
Hı hı, hı hı.
Bunun dışında bir dezavantajı var mıdır? Yani o dişin işte sallanması, şusu busu, yani yerinde köküyle ilgili bir şeyleri var mıdır?
Hayır yok. Sallanması varsa dişin bu çevre dokularda periodontal diş eti hastalığıyla ilgilidir.
Hı hı.
Onunla birlikte tedavi edilmesi gerekir.
Peki ağrı duyar mıyız? Doğru yapılmış bir kanal tedavisinden sonra o dişte ağrı olur mu?
Hayır. Hayır.
Ağrı olursa acaba başka bir kanal var diye mi düşünelim?
Başka kanal olabilir, perforasyon olabilir.
Doğru yapılmamış olabilir.
Ve evet eksikse orada tekrar mikroorganizmalar yaşıyor olabilir. Çünkü hani dediğim gibi biz sadece oradaki ortamı değiştiriyoruz. Ufacık bir dokunuşla. O ortamı iyi değiştiremediysek yine onlar kazanır ve onlar içinde yaşamaya devam ederler.
Son bir soru sormak istiyorum.
Buyurun.
Çoğumuzun başına geliyordur. Dişimizi fırçalarken özellikle kanama.
Hı hı. Hı hı.
Kanama önemli bir belirti midir?
Kanama önemli bir belirti olabilir.
Hı hı.
Ve diş etlerimizi muhakkak o durumda gidip bir diş eti hastalıkları uzmanına kontrol ettirmemiz lazım.
Göstermemiz gerekiyor.
Evet, rica ederim.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Arzu Akman bize verdiğiniz
Rica ederim.
Çok
değerli bilgiler için.
Ben çok teşekkür
teşekkür ederiz.
Lütfen bizimle kalın.
ederim. Sağ olun.
Evet sevgili izleyiciler.